Bir tanem fotoğraflarına bakabilir miyim? Bak tabii bir tanem. Ama dur önce ben bakayım da belki bir şey vardır. Heh. Ha yokmuş bir şey, al. Ya hayır ya, ona bakma, orada çok çirkin çıkmışım. Lan daha tuş kilidini açmadım ya. Ha tamam, beraber bakalım ama benim elimde dursun telefon.
Amına kum çocuğu bozmuş bilgisayarı. Hasan! Hasan! Gel buraya. Ben burada okey oynarken hep karılar denk geliyordu. Şimdi niye erkekler denk geliyor? Nerelere giriyorsun sen bununla? Sen zaten ipneleşmeye başladın bu aralar. Gayri mayri şeylere mi giriyorsun?
Artık ben yapamıyorum, olmuyor.
Aha ayrılık lafı geliyor.
Yani demek istediğim... Ben de şimdi doktordan geldim. Beyin tomografisi çekecek. Bakalım. Belki de ölürüm.
Sen ne diyeceksin?
Şey diyecektim ya. Nereye gidelim bugün?
İyi yırttık.
Ben bir erkekte paraya, pula, boy, posa hiç bakmam şekerim. Önemli olan iç güzellik. Ay bir bakalım. Boyu bir seksen ve üstü olsun. Kilo altmış beş yetmiş arası. Gelir seviyesi, e, cüzdanın içi güzel olsun. yirmi beş bin ve üstü.
Ya şimdi ben de sana karşı boş değilim Tuğba. Anlatabiliyor muyum? Tamam şimdi iyiyim gücümdeyim yani, paramı kazanıyorum. Evet desene bana. Şş, evet desene. Ya tövbe estağfurullah, nimeti ne yapıyorsun ya? Anne kız manyak çıktı ya.
Bu ayki giderlerde büyük olan performansından bir şey kaybetmemiş. Küçük oğlanın da yeni telefon takside ekleniyor. Giderimiz dört bin iki yüz elli lira, kalan eksi yedi yüz elli lira. Ama babanız yine çözüm yolunu buldu.
Nasıl?
Senin bileziği bozduruyorsun.
Vallahi vermem, yeter artık, hep benim bileziğim.
Aykut Elmas yetmiş almışsın oğlum. Hocam ne yetmişi ya, ben daha yüksek bekliyordum. Vallahi istersen bakalım kağıdına ama fazla verdiysem keserim. Blöf demek ha? Bana hakkımı verin. Fazlasında gözüm yok zaten. Alın sizin olsun. Ulan almışsın yetmişi, sussana gerizekalı. Aha otuza düştü kağıt. Hadi başlıyoruz. üç dakikamız var abi. Küçük yaptı abi, çıkıyor. Cüzdanın ağız kısmı ne tarafa bakıyor? Reklamlar başlıyor. Annem geliyor abi. Ne yapıyorsunuz siz? Seçtim. Yarısını bana verin, söylemem.
Ya bir şey var mı sende? Piç, göt, orospu çocuğu, yavşak.
Kerata mı?
Ya kerata.
Hadi ben çıkıyorum.
Oğlum kardeşini de götür. Hayır abi götüremem ya. Bak o da sana özeniyor. Senin gibi olmak istiyor. Geçsin senle o da.
Tamam, üstüne bir şey al da gel hadi.
Hah, hadi gel.
Abi hazır.
Akşam gelirsin senin eşek sıpası.
Aşkım o kadar pahalı bir yüzük olmasına gerek yok ki, şu kadarcık bir şey olsun yeter. Size tek taşları gösterir misiniz?
Tabii ki.
Ay ne yapsaydım be, bakır yüzük mü alsaydım cimri? Öf!
Kızım senin bu Facebook'un gözükmüyor bende. Ha kapattın. Tamam tamam. Hesabı kapatmış. Annem babam tamam. Halamı da mı engellesem? Halam bir şey demez ya.
Ya fotoğrafımızı görecek misafirlikte böyle imalı imalı bakacak bana. Dur engelleyeceğim.
Sorular gayet basit. Ben söyleyene kadar kağıtları açmıyoruz.
Yavrum ne yapıyorsun sen? Hocam kağıt sahte mi diye baktım ya. Sorulara bakmıyorum.
Bir bu çektiğim senden, gönül derdin hiç bitmiyor. Yüz elli bin dolarım var, bu da mı sana yetmiyor? Gönül...
Ben bir lavaboya gidiyorum.
Bak ben bu Yunus'u var ya hiç sevmiyorum. Çık ya.
Ben aşık oldum ya.
Sen kime? Bu yaşta sen.
Aşkım bu şarkı sana gelsin ya.
He, gebe gebe az iç onu az. Oğlum ben Neriman teyzelere gidiyorum, sakın eve kimseye alma.
Hadi görelim bakalım.
Başladı mı?
Gel gel başladı gel.
Pertli bu araba.
Ne alakası var ya?
Aydın abi pertli sakın ha.
Oğlum ne alakası var?
Ulan olmasam adam arabayı kilitleyeceksin ha. Allah.
Sen diyetteydin değil mi?
Aynen kanka.
Şöyle.
Ayıp bu yaptın.
Ayıp değil bu yaptığın. Senin yaptığın ayıp.
Vallahi ayıp bu yaptın.
Hmm.
Şşş, ne yapıyorsun sen? Ana vallahi iki dakika şekerim düştü Ahmet Bey.
Bir kalbimiz vardı, anasını siktiler. Hayırlı cumalar.
Üç tane tavşan yapıyorum ben.
Oğlum altmış iki olacak, altmış iki değil miydi?
Bunlar başka tavşan kanka.
Bir kere çalayım lan.
Aldatan erkek yapma. Aferin. Piç oldum.
İki defa görürsem tesadüf derim. Ama üçüncü defa görürsem...
You know why I pulled you over?
Because I'm bad. Last time you saw me weed, it had kryptonite in it.
Aşkım telefonun şifresi neydi?
İlk tanıştığımız günün saati ve dakikası aşkım.
Turn down for what?
Kardo beş dakikaya geliyorum.
Orospu oğlu orospular, şerefsiz oğlu şerefsiz. Ana!
I don't like it. I love it, love it, love it.
Varmayın lan. Amcık. Tamam abi çekiyor. Bir, iki, üç.
Sen o kızı takip ediyorsun. Açsana fotoğraflarına bakalım.
Ya tamam ya, hep benden bakıyoruz. Git kendinden bak.
bir gigabyte.
Alan kabadayıyım diye geziyor baba. Farkındayım abi. Her şeyin farkındasın ama hala gençlik farkındasın.
Benim oğlum. Lan Berat mı benim ya? Sana, sana bileceğimi söylemiş.
Oh my god. That's your black.
Really?
kırk beş senedir sigara içiyorum. Oğlum o gün sordum, oğlum niye sigara içiyorsun dedim.
Abi kaç liralık? Kaç liralık? Kaç?
Ya kırk yapar.
E nereye gittiniz hafta sonu? Çikolat? Lucha? Nereye gittiniz? Limoncello? Nereye gittiniz?
Benden bana ayrılmaz nereye?
Ne var lan, ne bakıyorsun? Abi, benim mahallemde bana ne bakıyorsun sen? Abi, benim mahallemde...
Abi akşam partiye geliyorsun değil mi?
Ne partisi be?
Ne partisi oğlum? Ne partisi? Yok beni karıştırmaz şöyle kaşında acık.
Saçmalama, elim burnumdaydı.
Ya ne karıştırmaz? He karıştırıyorum, yiyorum. Sümük manyak.
Buyur abi.
Sağ ol koçum.
Başlayamayacak mısın?
Yok başım başla. Hadi babacığım hadi.
Sen benim evime kadar girdin Kuzey.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Ne saçmalıyorsun sen?
Seni mahvedeceğim.
Hadi siktir lan orospu çocuğu sen.
Necmi abi kurduk şirketi. Logo da hazır. Abi Mehmet Trozim. Troizmin trosu, Mehmet'in M'si. Metro.
Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi.
Kanka o parayı ver harcayalım, akşam babamdan alıp vereceğim ben sana.
Sen bana akşam o parayı vermezsin.
Veririm.
Vermezsin.
Vallahi veririm.
altı gece beş gün abi tatil. Nasıl? Avrupa seyahati. Tertemiz. Abi ister Sirkeci'ye geçsin. Kabataş Eminönü.
Tarık biraz sıkmadı mı bunu ya?
Yok yok, nefes alabiliyor musun?
Alıyorum.
Yok ya bir şey olmaz.
Öykü Hanım ne dedim ben ya? Ay senin çenen ne olacak? Senin çenen ne olacak? Ay öldüresi var benim.
Hey Mister Policeman, I don't want no trouble, just wanna get my jiggle in.
Ne oldu ya? Böcek var böcek. <clears throat> Korkacak bir şey yok. Ben hallederim. Aa, hayvanı öldürdü. Katilsin sen, katil. Pislik adam. Yemin ederim size yaranılmıyor. Yemin ederim.
Müzik ne ya? Oğlum ders çalışıyorsun diye baban salondan meyve gönderdi. Al. Afiyet olsun evlat. Eyvallah babam sağ ol. Anne babama bir çay daha ver ama bana yaz. Benden ha. Anne bu yoğurt ekşimiş mi? Baksana be. Ay bozulmuş bu oğlum.
Onu bana verin. Ben tadına bakarım.
Hayır baba.
Biraz öksürmüş biraz. Biz şimdi neyiz? İnsanız. Peki insanlar ne yapar? Yemek yer. Başka? Çay içer. Peki bugün ne günü? Pazar günü. Yuh! Ya şaka yaptım, gel gel. Biz kayınbiraderiz. Halime teyze. Öpeyim gel. Yok öpme. Öpme oğlum. Öpme. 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 Al bakalım, idareli harca. Teşekkürler baba. Vay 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 vay, harçlık alınmış. E gören gözün hakkı var, sen onun yarısını abine. Ne oluyor lan burada? Ya tutturmuş abi parayı sen al diyor. Ya babam yeni verdi oğlum bana para, var para. Şu kumandayı ver de ben izleyeyim şunu biraz be. Yalnız baba senin frikik pazar magazine çıkabilir. Bakmayı ver Allah Allah. Ya kapat şunu, ergen ergen şeyler dinleme oğlum ya. Karışma kardeşine, sen onun yaşında neler dinliyordun bilmiyor musun? Ya baba ben ergen şarkılarımı dinliyordum ya. Tamam baba, kısıyorum sesimi, tamam. Vay be. E beğendiniz mi? Ay lazımdı zaten. Ben her sabah size portakal suyu sıkarım. Çay var, çay iç. Ya anne sen demedin mi her gün portakal suyu sıkacağım diye? Kim uğraşacak onunla, babam bir ton para vermiş saçma sapan alete. Allah Allah, aleti üstüme yap diyen sen değil miydin? Ne kızlık soyadı diyorsun? Bu faturanın haline kaç lira gelmiş ya?
Beyefendi işlem yapamıyorum.
Ne demek işlem yapamıyorum kardeşim?
Merve Hanım iyi günler. Faturam biraz fazla gelmiş de bilgi alacaktım ama.
Tabii, bir iki dakika bekleteceğim.
Hay hay. Beklerken ne içeriz? Şampanya.
Kimsenin evine gitme. Param bitti mi söyle bize, baban göndersin. Of anne. Kendini kullandırtma kimseye. Ben seni hep ararım zaten. Alo param bitti baba, zırt pırt gönderemem ben. Merak etme baba. Valla ne bok yersen ye, dört senede bitir de beşinci sene para gönderme.
Aa o uzun hikaye ya. Bir ara buluşunca anlatırım. Kütüphanede otururken gördüm onu. Ee? Bu kadar ya. Allah belanı.